Sarabilir. Bunu oynayabiliriz. Olabilir. Haydi bakalım.
What is that? Uh-oh.
<laughs> Amına koyayım. Bir kere daha yapacağım. Bir kere daha devam edecek ve bu süreç sürmeyecek. Numara bir olana kadar vazgeçersem orospu çocuğuyum. Let's go. Ah be abi be. Ulan eski zamanlarda.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Ananı sikeyim. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim. Kollarını göster.
Kolları?
Aynen.
Allah garanti
Ananı
Bu ne amına koyayım ya bunu.
Yeni taktik kap TikTok. Yok tak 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 bele taktım glock tak tak. Kim o murder on my mind zen kilo katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fasafiso.
Kafi kafi kafi. Video çok kötü. Oğlum orijinal halini nasıl alamadın sen bunun? Oğlum bunu şey yapardın ya. İstesen verirdik biz sana. Böyle bir şey yapacağım deseydin, Emma'ya falan oluşsaydın bunu şey halini verirdin ya.
Hayatınız nerede olursa olsun kendinizi üzmeyin, tamam mı? Çünkü hayat hala da güzel yaşanacak bir yer.
Rezil.
Belki umutsuz geçirdiğiniz günler olacak, karanlık günler olacak.
Rezil herif.
Ama üzülmeyin. Çünkü en karanlık günde bile bir umut ışığı vardır. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Kocaman öptüm. Zırt. Bunu öğrenin. Elemek istiyorsan birini içine gireceksin. <laughs> Ama öyle içine değil canım. Anladın sen demek istediğimi. Tabii ne dedin o işe.
<laughs> Bu çok iyi olmuş. Alo, hayırlı akşamlarınız olsun.
Biz burada tilki sikiyor tilki.
Bunu izlemiş. Kalk artık! Ah bitti. Güzel güzel. Artık hiçbir şekilde azarlamayacağım. Tamamdır, bu da kafi, bu da güzel. Bunu da tertemiz bir şekilde izledik. İzleyebileceğimiz